Governor. Very good. So this is it. Three, two, and one. Uh, Saga Forsell on the top. And now, and now, all officials, please come closer. And we gonna have honored moment. Yeah. By the way, Aki Pihlaja is still reigning world champion from the last year. So, yeah, yeah, total, total champion. And now, the red plate is going to be handed out from the hands of Ante Martigic. So now we are playing the national anthem of Finland. Thanks a lot. So Patricia Mashkarova is handing out, we call it black plate. Though this is the award for really good, believe it or not, but that was quite an effort to come all over with all those through Switzerland, France, and more.
Çok değerli milletvekilimiz, bu güzel organizasyonu Kayseri'mizde yapmasına fırsat veren federasyonumuzun kıymetli başkanı, çok değerli yetkili dostlarımız, emeğe geçen Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin, Erciyes A Ş'mizin çok değerli yetkilileri, gerek ulusal gerekse uluslararası buraya teşrif eden değerli basınımız ve değerli izleyiciler. Çok heyecanlıyız, çok seviniyoruz. İkincisini burada uluslararası yarışmanın yapmanın adeta keyfini yaşıyoruz. Bu sene yaklaşık üç milyona yakın Erciyes Kayak Merkezi misafir ağırladı. Ama bunu adeta taçlandırırcasına burada yapılan yarışmayı heyecanla izledik. Ben her şeyden önce sağlıklı bir şekilde sonuçlanmasından dolayı tüm emeğe geçenleri kutluyorum. Bu bizim için önemliydi. Kaza olmadan, sıkıntı olmadan. E, o açıdan e, bunu da çok önemsiyoruz. İnşallah daha iyi şartlarda, daha e, güzel organizasyonlarla yenilerini yapmak ümit ve temennisiyle. Mahmut Bey, sana özellikle, yetkili çok ama özellikle teşekkür ediyorum. Sayın Valim bizi zaten yüreklendiriyor. Sağ olsun, o her zaman olduğu gibi şehrimizin, ülkemizin tanıtımına katkı sağlayacak her alanda.
Ee, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız sağ olsun bu yarışmanın olması için e, çok büyük bir destekte bulundu. E, kendilerine şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Valimiz e, geçen sene de bu sene de hep işin başındaydı, hep yüreklendirdi. Kendilerine şükranlarımızı sunuyoruz. Tabii ki Türkiye Motosiklet Federasyonu Başkanımız, Başkan Vekilimiz, Yönetim Kurulu üyeleri, e, Sayın Mahmut Akülke, e, Sayın Sadık Vefa Başkanımız ve özellikle pistlerde e, beyaz gelip simsiyah bir renkle İstanbul'a dönecek olan Ogün Baysan abimize e, özellikle teşekkür ediyoruz. Bu harika pistlerin hazırlanmasında e, çok büyük emeği var.
S N X Kayseri'ye yakışıyor. Büyükşehir Belediye'mize ve Motor Federasyonu Başkanı Sadık Vefa Başkanımıza, ekibine, değerli dostum Mahmut Bey'e, yurt dışından gelen şampiyonlara, herkese çok çok teşekkür ediyorum.
That what Vilma said, uh, the track is so much different what we have in Scandinavia, but it was so much better today than last day. And yeah, uh, I hope we get the more drivers from in the U S A that came in the World Championship. I think this is more the
Since we landed in Turkey, in, we, we had a pickup in the airport, and since then it's been really nice, nice to be there. We are uh, in the same hotel, all the riders, and uh, pit is really nice. It's, it's warm. <laughs> when, when it's warm, it's nice to be in the pit, so you can stay outside and take, take, take sun bath, and yeah, everything is has been really